Şimdi ben kendim aynı zamanda muhtar azasıyım. Bu mahallede doğduk, büyüdük. Aydın Kurtuluş Mahallesi çok eski bir mahalle olduğu için yerleşim olarak maalesef sokakların çok darlığı, takdir edersiniz. Bir tek 14 sokağımız var geniş. Yeşil alan ve spor alanları bakımından çok fakir bir mahalle. Siz de görmüşsünüz, takdir edersiniz. Dolayısıyla ben şimdi muhtarımla daha önce de görüşememiştim. Bu bizim Aydın garajın olduğu yerde bir mahalle sakini olarak bir yürüyüş yeri, güzel bir park. Mahalle sakinlerinin oturup hava alabileceği yeşil bir alan olmasını isterdik. İsterdim bilhassa, yani çok istiyordum. Ama böyle bir şimdi muhtarımdan duydum. Minibüs garajı olacakmış. Bence çok şanssız bir yatırım. Artık mal sahiplerinin de bence menteşelerin de yani diyelim ki yanlış bir tutumu. Dolayısıyla Aydın'da benim gördüğüm, ben spor kökenli birisiyim. Maalesef Aydın'ımızda, hatta bugün kapalı spor salonundan geldim. Aydın'ımızda ne bir büyük şöyle Aydın'a yakışmayan bir kapalı spor salonumuz var. Stadımız dahi Aydın'a yakışmayan bir stat. Yıllardan beri aynı köylü bir şekilde kalan bir stat. Şehrin merkezinde kalmıştır. Bugün biz ebeveynler olarak diğer çocuklarımızı spor yapacağız. Maalesef buradan çıkıyorum ben kendim stada gidiyorum. Şu mahallemizde, yani bilhassa şu Kurtuluş Mahallesi'nde mahalle sakinleri spor, kadınlı erkekli spor yapacak, ne bileyim alet olsun, yürüyüş alanımız yok. Bu büyük bir kayıp. Biz sağlıklı nesil yetiştirelim diye uğraşıyoruz. Bir taraftan da tabii eski yerleşim merkezi olduğu için mahallemiz bu konuda fakir kalmış bir mahallemiz. Ayrıca şehir genelinde düşündüğümüz zaman şu anda merkezde belki çok geniş yer bulamayız ama çok geç kalınmıştı sayılmaz yakın köylerde. Mesela ben Kardeşköy'de benim yerim de var. Kardeşköy'e giderim. Muhtarlığın bağışlamış olduğu bir atletizm sahası var orada. Bölge müdürünün yapmış olduğu devletin. Ama bence yetersiz. Ben şimdi hafta sonları veya yazın çocuklarımızı şöyle alıp da ya hadi bakalım beraber gidelim şurada bir spor yapalım. Ne bileyim bir futbol o sahası olur. Ne bileyim bir tenis sahası olur. Tenis kortu olur. Ne bileyim Aydın'ın en büyük eksiği bence. Bugün Avrupalı bunu yıllar önce çözmüş. Ben Avrupa'ya da gittim geldim. Yüzme havuzumuz yok. Şöyle sağlıklı biz çocuklarımızı alıp da hadi bakalım hafta sonları ya kız çocuğum var. Ben şimdi kız çocuğum nereye salarım? Normalde. Hep okul kurs okul kurs. Ya alıp da şöyle hafta sonu ailecek. Çocuğumla beraber gidip onu orada yüzüp ne bileyim masa tenisi mi oynayacak? Tenis mi oynayacak? Yüzecek mi? Böyle ama yüzme havuzu derken de çok sağlıklı, hijyenik, kontrollü bir şekilde öyle başıboş havuzlar da bugün sağlıklı değil.
Böyle bir imkanımız yok maalesef. Bizim Aydın'ın çok büyük eksiğidir bu. Ben bir ebeveyn olarak ben kendim bile şimdi diyelim çıkarım akşamları diyelim kahvede oturacağım, bir haftada 1-2 gün yüzmeye de gidebilirim. Hafta sonları çocuğumu alır gidebilirim. Bu imkan yok ve yıllardan beri de bunun üzerine düşülmedi. Çok büyük bir eksik bu. Biz ufakken Aydın havuzlarda iyi kötü yine yüzmeye giderdik, o da bitti. Efeler yüzme havuzu vardı. Bir gün çocuklarıma götürdüm. Allah'ım yani. Allah'ım yani. Mikrop yuvası gibi ya. Giren girmeyen bir yer değil. Havuz öyle olmaz ki. Yani yok, bu büyük bir eksik bence. Sağlıklı nesil yetiştirmek istiyorsak spor alanları, bilhassa çocuklarımızı artık bilgisayar, telefona mahkum ettik. Öyle değil mi yani? Genel ben bakıyorum böyle. Yani bugün erkek çocuğu belki çıkıp gezer, onun bile eksiği yok. Böyle bir alanlar yok. Bu büyük bir eksik. Ben şimdi yine duyunca bu garaj alanına benim gönlümden geçen güzel böyle yürüyüş parkuru. En azından orada bir 800, 700-800 metre bir parkur çıkardı. Bir park. Mahalle sakinlerinin oturup böyle ağaçların gölgede oturup ne bileyim bir çay ocağı falan böyle güzel böyle bakımlı bir yer olması isterdim. Ama maalesef Türkiye'mizde biz boş alan bulduğumuz zaman bir şeyler dikiyoruz. Boş alan bulduk mu dikiyoruz. Bunu Avrupalı yıllar önce çözmüş. Boş alan bulmuş, yolları geniş tutmuş, oraya bina vermemiş, yıllar önce çözmüş bunu Avrupa. Biz maalesef boş bulduğumuz merkez alanları sıkıştıra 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 nefes alacak yerimiz kalmadı. Doğru mu? Şimdi şurada oturuyor diyelim bir sakin. Balkonda oturup rahat rahat konuşamaz. 7-8 metre cadde yok bak şurada. Ve bütün caddeler böyle aşağı yukarı. Yeni mahalleler hariç. Nasıl biz hava alacağız? Sirkülasyon yok. Hep evin içinde hapis oldu millet. Yani bizim Aydın en büyük eksiği benim gördüğüm bu. Ben istiyorum ki diyelim Kardeşköy tarafında olsun. Var bugün spor alanları komple spor alanı. Hafta sonu ben çocuğumu alacağım. Atlayacağım arabamla gideceğim, imkanı veya minibüs servisler de olacak. Büyük şehirler. Spor yapacak, evde kafes olacak, yani nefes alabilecek alanlarımız maalesef Aydın yok. Bunun olmasını artık yani cani gönülden istiyoruz. İnşallah bu işin sorumluları veya belediye bu işin üzerine düşer. Gönülden geçen en büyük şey bu. İkincisi Aydın'da mesela Ilıcabaşı'nda sıcak suyumuz var. Yıllardan beri sıcak su var, sıcak su var. Bir jeotermal ısıtma sistemi. Aydın bunu yani yapacak gücü var yani yapılması lazım da. Tamam doğalgaz geliyor ama dediği gibi arkadaşım biraz önce onu konuştuk. Jeotermal ısıyı da artık Aydın'ın bir şekilde kullanması lazım. Ne bileyim efendim.
Kendi öz kaynağımız. Kendi öz kaynağımız.
Kendi öz kaynağımız artı diyelim Ilıcabaşı mevkiinde benim gördüğüm o suyun olduğu yerde güzel oteller böyle yine bir tesis kurulsa Millet o tesise gidip otele gidip veya orada faydalansa olmaz mı sıcak suyumuz varken böyle? Bu merkeze çıkan bir sıcak su. Maalesef bunu da yıllardan beri hep konuşulur. Hiçbir adım atılmadı. Bu Ilcıbaşı mevkiyle o evlerin kalkması lazım. O şey yolundaki. Orası yeni bir böyle yani yaşam alanı yaratılması lazım. Maalesef bu da şimdiye kadar yapılmadı. Gündeme çok geliyor ama tabii konuşmayla da icraat ayrı farklı şeyler. Benim gördüğüm şimdilik bunlar. Tabii pazarlar Aydın'da ben kendim de eskiden pazarcıydım. Sokak pazarları bir yerde tamam halkın ayağına geliyorsun ama sokak pazarları da yani bence yapı olmaması gereken olay. Tabii bunu zamanında belediyeler Aydın'da pilot bölgelere 3-5 yere yer ayarlanmadı. Sıkıştırıldı. Allah korusun şimdi daracık sokaklarda herhangi yangın olsa, bir hastalık olsa, bir şey olsa ya, pazar kalkıyor, her taraf pislik içinde kalıyor. Hoş şeyler değil tabii bunlar, modern toplumda olması gereken şeyler değil. Kendim yaptığım için konuşuyorum. Tabii Aydın'ı şimdi düşünün, Kurtuluş Mahallesi'nde pazar yeri nereye kurulur burası kalksa?
Eski garajın yerine kursunlar.
Olabilir ama işte minibüs durağı, biz oraya şey istiyorduk.
Yani.
Yani en azından ben yeşil alan istiyorum, o da olmadı. Zamanında bir kemer taraf ya yapılabilir.
Katlı pazar yerleri yapılabilirdi. Üstü.
Kemere yapıldı bir pazar, oraya tek katlı pazar yeri.
Katlı pazar yerleri.
O da kime yetti?
Denizli tarafında da çok güzel olurdu.
Yetmez yani. Pilot bölgelerde mesela cumartesi pazarı da bir şekilde sokağa girdi orada. Tek bir sokak olduğu için yerleşim fazla yok. Şimdilik idare ediyor. Cuma Mahalle şeyde aşağıda da Efeler'de bir pazar yerimiz var. Herhalde oraya kalkacak galiba değil mi pazar? Büyük ihtimalle.
Yani daha net bir şey yok ortada da.
Yani bunların da gündeme gelip böyle pilot bölgelerde pazarların sokaklardan yavaş yavaş kalkması lazım. Tabii bunlar da, bunu da belediyelerin artık oturup çok geçmeden önlem alınması lazım. Bazı şeyler geç kalındığı zaman geriye gelmesi çok zor oluyor. Vallahi benim diyeceğim şimdilik aklıma gelen bunlar.
Okul yeterli mi?
Okul da yeterli değil belki ama mahallemiz, mahalle olarak değil mi? Okulda yani nereye kurulabilir şimdi okul? O da işte yani meçhul.
Okulların, Uğur'cum, okulların şehir dışlarına taşınacağını söylüyorlar.
Olur tabii yani olabilir, o da bir, şimdi ben bilgi sahibi değilim o konuda, bir şey diyemeyeceğim.
Belki muhtarların bu konuda bilgileri vardır tahmin. Şehir dışını taşınacağını söylüyorlar. Ben servis şoförlüğü yaptığım için biliyorum yani.
Tabii olur, iyi olabilir.
Duyum aldım.
Yani
Evet.
mahallemiz, şehrimiz bizim şehir.
Hayır. Tüm okullar.
Her şeyin iyi olmasını isteriz.
Kampüs olarak yapacak.
Abi senin şimdi dinleriz bir.
Sadece lise değil.
Sen de yine de öğreniriz biraz. Dur. Şimdi.
Benim diyeceklerim şimdilik bunlar.